Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Custom List View dediğimiz özel list view'lerin nasıl tasarlandığını göreceğiz. Normal bir list view'imiz bu şekilde görünürken özelleştirdiğimiz list view'ler ise daha güzel bir görünüme sahip olacaktır. WhatsApp benzeri bir uygulama bile yapılabilir bu özel list view uygulamasıyla. Burada ise bir borsa A P I'sinin list view ile uygulanmasını görüyoruz. Burada ise yine list view'in özelleştirilmiş haline örnek bir uygulama görüyoruz. List view'i özelleştirmek için neler yapılması gerekiyor, onlardan bahsedeceğiz. Öncelikle yeni bir uygulama açalım. Boş bir uygulama oluşturalım. Onun üzerinden uygulamalarımıza devam edelim. Bu uygulamamızda arkadaşlar şu şekilde iki sütundan oluşan isim ve soy isim bilgilerini içeren bir list view tasarlayacağız. Daha sonra buna ekstra özellikler de ekleyeceğiz. List view'i özelleştirmek için neler yapılması gerekiyor? Onlardan bahsedelim. üç işlem yapılması gerekiyor arkadaşlar. Layout derken list view'deki satırın tasarımına arkadaşlar burada layout ismini veriyoruz. Yani istediğimiz satır görünümü için bir layout tasarlayacağız. Modelde ise verilerin tutulması için oluşturulan bir Java class'ı olarak isimlendirebiliriz bu modeli. Adapter ise veriler ile list view arasında veri transferini sağlamak için oluşturduğumuz bir yine Java sınıfı, Java class'ı. Yalnız bu Java class'ı Base Adapter sınıfından miras alacak. Bu şekilde adım adım list view'imizi özelleştirelim. Öncelikle tasarım görünümümüze geçelim. Bir adet list view ekleyelim. Text view'i silelim. Evet, list view'imize isim verelim. Sınır değerlerini, evet, hata vermemesi için sınır değerleri infer constraint diyorum. List view'imizi ekledik. Şimdi ilk olarak ne yapmamız gerekiyordu bakalım. Layout tasarlamamız gerekiyor. Layout'u şu şekilde tasarlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle bir satır layout isminde veya farklı bir isimde bir layout dosyası oluşturacağız. Evet. Res klasörü içerisinde layout klasörüne sağ tuşa tıklıyorum. New Layout Resource File diyorum. İsmine satır layout nokta X M L olarak isimlendirelim. Evet, burada ben list view'deki satır görünümünü tasarlayacağım. Bunun için öncelikle linear layout'u vertical değil de horizontal olarak dönüştürelim. Linear layout'u convert orientation to horizontal diyerek. Sonra bunun içerisine iki tane de text view ekleyelim. Ad ve soyad için iki text view ekliyoruz. Bunların I D'lerini Java kodlarında daha kolay erişebilmek için değiştiriyorum. Satır ad ve satır soyad olarak değiştirelim.
Linear layout'umuzun ekranı tamamen kapladığını görüyoruz. Şu mavi çerçeve linear layout'un sınırlarını belirten çerçeve. Dolayısıyla yüksekliği minimize etmek için, küçültmek için height değerini match parent değil de wrap content yaparak içerik kadar yüksekliğe sahip olmasını sağlayacağız. Daha sonra bu tasarımda yine değişiklikler yapabiliriz. Şimdi yapacağımız değişiklikler bu kadar. Bir ikinci işlemi geçelim. Birinci işlemi tamamladık. Layout'umuzu oluşturduk. İkinci işlemde ise model oluşturmak. Bir kişi Java dosyası class'ı oluşturacağız. Oluşturalım. Java class'larını Java klasörü içerisinde, evet, ilk klasörün içerisinde oluşturuyoruz. Main activity'nin yanına. Sağ tuş New Java Class diyelim. İsmi kişi class'ı olsun. Evet, hangi bilgileri e, ekleyeceksek e, list view'imize o bilgileri burada tanımlayalım. String ad ve soyad bilgilerini ekleyelim. Daha sonra constructor'ımızı oluşturalım. Constructor oluşturmak için Alt Insert veya sağ tuş Generate seçeneklerini kullanabilirsiniz. Her ikisini de seçiyorum. Ctrl veya Shift tuşlarını kullanarak her ikisini de seçebilirsiniz. Evet, dolu constructor'ımı oluşturdum. Get ve set metotlarını da oluşturacağım. Yine sağ tuş Generate diyerek getter ve setter metotlarını hem ad hem soyad için oluşturuyorum. Evet, get ve set metotları da oluştu. Ee, bu ad ve soyada dışarıdan erişilmesini artık istemiyorum. Get ve set metotlarıyla artık erişilecek. Onun için bunların önüne private yazabiliriz. Yoksa get ve set metotları eklemenin bir anlamı kalmaz. Artık ad ve soyada direkt olarak erişilemeyecek. Bunu yapmak zorunda değilsiniz ama get ve set metotlarının e, amacı e, bu bilgileri dışarıdan erişimi engellemek. Onun için private ekledim. İkinci işlemimizi de tamamladık. Gelelim üçüncü işlemimizde bir adaptör oluşturmak. Yalnız adaptör oluşturmadan önce main activity'de gerekli kodlarımızı yazalım. Ondan sonra da adaptörü tanımlarız. Main activity'de neler yapıyorduk, onlara bakalım. Öncelikle onCreate'in dışında üstte list view'imizi tanımlayalım. List view, evet, tanımladık. Referansını tanımladık. Kendisini henüz oluşturmadık. List view ile tasarımdaki list view'i ilişkilendirmek için şu satır eklememiz gerekiyor. List view eşittir find view by I D. Evet. Bu şekilde tasarımdaki list view ile Java kodlarında kullanacağım list view nesnesini ilişkilendirmiş oldum. Bunun dışında bir e, array list kullanacağım. Array list bu kişilerin e, tutulacağı bir dizi olarak düşünebilirsiniz. İsmine kişiler diyelim. E, array list referansımı oluşturdum. E, aynı şekilde nesneyi de burada oluşturacağım. Kişiler nesnesi new array list.
Evet, yeni dizimi de oluşturdum. Bu diziye birkaç kişi ekleyelim. Kişi sınıfından bir kişi oluşturuyorum. Benden ad ve soyad bilgilerini istiyor string olarak. İlk kişim Ahmet Öztürk olsun. Evet, şurada new kelimesini ekleyelim. Onu unuttuk. Birinci kişiyi oluşturduk. Bu şekilde birkaç kişi daha oluşturalım. Evet. Soy isimleri aynı kalabilir. Ee, bu kişileri bu diziye eklemek için ise şu kodları ekleyeceğim. Kişiler nokta add diyerek array liste kişi ekleyebilirim. Benden artık kişi sınıfında bir e, parametre istiyor. K birden K beşe kadar olan tüm kişileri bu şekilde ekleyebilirim. Evet, dizimi oluşturdum. Şimdi list view ile dizi arasında ilişki kurmak için bir özel adaptör nesnesi e, oluşturmam gerekiyor. Henüz oluşturmadım. E, birazdan oluşturacağım. Öncelikle tanımlayayım. Hata verecek tabii. Buna iki tane parametre gireceğim. Birincisi context, ikincisi de dizim. Daha sonra yapmam gereken işlem de list view ile bu özel adaptör arasında ilişki kurmak. Set adapter diyerek. Şimdi özel adaptör array adaptörün yerine geçti. Bunu nasıl tanımlayacağız? Bunun için de bir Java class'ı oluşturacağız. Yine main activity'nin olduğu klasöre gelip sağ tuşla new Java class diyorum. İsmine özel adaptör diyelim. Evet, bu özel adaptör miras alacak base adaptörden extends base adapter diyerek miras almasını sağlayacağız. Beni şunun için uyarıyor. E, implement edilmesi gereken, override edilmesi gereken metodlar var. Alt enter diyerek implement methods diyerek veya şuradaki kırmızı iş, e, simgeden metodları implement edebilirsiniz. dört metodun hepsini implement ediyoruz. Evet, bunlar bizim özel adaptörümüzün metodları. Bunlardan önce bir iki tanımlama yapmam gerekiyor. Birincisi layout inflater. Evet, layout inflater'ımın referansını oluşturdum. Bir de array listimin referansını oluşturuyorum. Yine kişi sınıfından bir array list oluşturacağım. Buna farklı bir isim verelim. Kişi array list diyelim. Main activity'deki parametrelerin buraya aktarılması için bir constructor oluşturuyorum.
Generate ile, sağ tuş generate ile constructor oluşturabiliriz. Evet, her iki e, nesneyi de constructor eklemesini istiyorum parametre olarak. Daha sonra değişiklikleri yapacağım. Evet, burada yapacağım değişiklik layout inflater'ı direkt olarak parametre olarak almayacağım. Önce context'i alacağım. Bu context main activity class'ımız olacak. Bunu alt enter diyerek import diyelim. Evet, layout inflater'ı nasıl oluşturacağım? Context kullanarak bunu oluşturuyorum. Context nokta get system services nokta layout inflater service diyerek sisteme ait servisi layout oluşturma, yani tasarımı e, görünüme aktarma servisi diyebiliriz. Bunu kullanarak layout inflater oluşturuyorum context e, nesnemden. Yalnız benden layout inflater sınıfından bir nesne oluşturduğunu belirtmemi istiyor. Buradan alt enter diyerek cast edebilirsiniz veya kendiniz de yazabilirsiniz. Şu casting işlemi, yani oluşturulan nesnenin layout inflater sınıfına ait bir nesne olduğunu belirtmem gerekiyor. Evet, buradaki işlemi tamamladık. Get count ise dizideki eleman sayısını verecek. Dolayısıyla dizimiz, buradaki dizi, kişi dizimiz array list, kişi array list nokta size diyerek eleman sayısını belirtiyoruz. Get item metodu ise dizideki herhangi bir elemanı el, e, elde etmek için kullanılan metot. Bunu da override edelim. Yine kişi array list'ten get diyerek e, position değerini index olarak verebiliriz. Get item metodunu override ediyoruz. Get item I D ise direkt olarak position değeri verilerek override edilebilir. GetView ise satır görünümlerimizi oluşturan e, metot arkadaşlar. Bu metodun içerisine şunları yazacağız. Öncelikle bize verilen convert view'i oluşturmamız gerekiyor. Convert view nereden gelecek? Yani o satır tasarımı nereden alınacak, onu belirteceğiz. Convert view arkadaşlar, layout inflater nesnesiyle inflate etmemiz gerekiyor. Yani görünüme aktarmamız gerekiyor X M L dosyasını. Oluşturduğum layout dosyası, evet, satır layout'u buluyorum. Ee, benden iki parametre daha istiyor. Ee, nereye eklenecek bu satır layout? Parent diyorum. Parent list view'ime karşılık gelen bir parametre bana yukarıda verilen. Ee, son olarak da attach to root, e, buna false diyorum. Bu ise hemen e, ilişkilendirme yapayım mı bu ikisi arasında diye bana soruyor. Ben de burada zaten false yazmamız gerekiyor mecburen. Root true yazdığımızda kabul etmiyor. Bu getView metodu zaten son, en sonunda bu ilişkilendirmeyi yapacak. Bizim true yazmamıza gerek yok. Şimdi text view'lerime erişeceğim. Bu satır layout'taki text view'lerime, yani şuradaki text view'lerime erişip içeriğine e, dizideki bilgileri dolduracağım. Onu da şu şekilde yapıyorum. E, text view sınıfından farklı bir isim vereyim. T X T ad nesnesini oluşturacağım. Biraz görüntüyü büyütelim. Evet, bu convert view'den gelecek. Yine e, find view by I D ile satır ad ve satır soyad text view'lerini arkadaşlar e, Java dosyasında kullanmam gerekecek. T X T ad ve soyad olarak içeriğine değer yazabilmek için. Bunların içeriğine yazacağım değerler de kişi array list'ten gelecek. Bu kişi array list'in içerisindeki kişi bilgilerini kullanabilmek için bir kişi nesnesi oluşturuyorum. Array list'ten get index diyerek her, tüm kişileri elde edeceğim. Bunu bir döngü olarak düşünebilirsiniz. Bu getView metodu e, sıfırdan başlayarak eleman sayısı kadar e, tekrar edilen bir metot. Position değeri bana döngüdeki indis değeri gibi tüm elemanların elde edilmesini sağlayan indis değerini veriyor. Sırasıyla tüm elemanları elde edip text view'lere yerleştireceğim. Text view'lere set text diyerek veri girişi yapabiliyorum. Kişinin adını alacağım get ad diyerek. Soyad e, text view için ise kişinin soyadını alacağım. Daha sonra return değer olarak bu convert view'imi, yani oluşturduğum satır görünümünü geri döndüreceğim. Yapacağım işlemler bu kadar. Main activity'ye bakalım. Evet, burada e, burada hatanın sebebi sınıf ismi olarak değil de nesnenin ismini buraya yazmam gerekiyor. Yani şu O harfini küçültmem gerekiyor. Evet, işlemlerimi tamamladım. Şimdi uygulamamızı çalıştıralım ve sonucu görelim. Evet, kişilerimiz listede göründü. Hizalama problemi var sadece. Ve ayrıca satır yükseklikleri değiştirilebilir, artırılabilir. Bunları satır layout dosyasından yapacağız. Öncelikle linear layout'umuza bir yükseklik değeri verelim. Örneğin otuz D P diyelim. Evet. elli D P dersek daha güzel olacak. Text view'lerimizi yine yüksekliklerini e, match parent diyerek içinde bulunduğu linear layout'un yüksekliğine ayarlayalım. Bunu da match parent diyorum. Dikey olarak ortalanması için de gravity seçeneğini kullanacağım. Gravity vertical, yani dikey gravity'si true olsun. E, dikey olarak ortalansın. Aynı şekilde bu isim text view için de center vertical'ı true yapıyorum. Bir de bunların genişlikleri şu anda wrap content değerinde. Bunu içeriğe göre değil de sabit bir değere ayarlamam gerekiyor. Örneğin soldaki text view'i iki yüz D P yapalım. Çok oldu. yüz elli D P. Evet. Sağdaki de e, geri kalan boşluğu kullanarak yerleşimi tamamlanacaktır. Şimdi uygulayalım. Evet, artık ad ve soyadlar düzgün bir şekilde görünüyor. Sol kenara çok yanaştığı için isim bilgileri, bunlar için de e, linear layout'umun e, iç boşluğunu, yani padding değerini kullanarak biraz daha sağa kaymalarını sağlayabilirim. Linear layout'un padding değerini on D P yapalım. Gördüğünüz gibi sol tarafta bir boşluk oluştu. Sadece solda değil, aşağıda, sağda ve yukarıda da on D P'lik bir boşluk oluştu. Bu padding değeri, e, tüm, e, kenarlar için geçerli padding değeri olacak. Eğer sadece solda oluşturmak isteseydik padding left'i veya diğer seçenekleri kullanabilirdik. Sadece istediğimiz kenarlarda padding değeri olmasını istiyorsak bunun yerine alttaki seçeneklerin herhangi birisini kullanabilirsiniz. Şimdi çalıştıralım. Değişiklikleri görelim. Evet, daha güzel bir görünüm elde ettik. Buna birkaç ekleme daha yapacağız. Ee, örneğin yaş bilgisi ekleyeceğiz. Cinsiyet bilgisi ekleyeceğiz. Ve cinsiyetin ikonunu erkekler için mavi, bayanlar için ise kırmızı olacak şekilde ayarlayacağız arkadaşlar. Şimdilik, e, burada bırakıyorum. İkinci videoda buna devam edeceğiz.